Evet. Reel sayılardan eksi bir atılmış tanım kümesinde, reel sayılardan yedi atılmış değer kümesinde olmak üzere denilmiş. X eşittir fx artı beş bölü yedi eksi fx olduğuna göre f'in tersi x nedir denilmiş. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda normalde içler dışlar çarpımı yaparsın, fx'i bulursun, fx'i bulduktan sonra ax artı b bölü cx artı d'nin ters fonksiyonunu uygularsın filan. Biz burada x gördüğümüz yere f'in tersi x yazacağız. Bakalım yazıyoruz neler olacak. X gördük şurada. F'in tersi x yazdık. Şurada da x gördük. F, f'in tersi x oldu. Artı beş bölü yedi eksi f. Bir x daha gördüm. Onun yerine de f'in tersi x'i yazdım. Şimdi f'in tersi x eşittir. F, f'in tersini yer. Dolayısıyla orada x kalır. Yanında da artı beşi var. yedi eksi f yine f'in tersini yer. Dolayısıyla orada da x kalır. Abi bakarsın neyi bulmuşsun? F'in tersi x'i bulmuşsun. Hadi güle güle kullanın.